Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel'den yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Hande Erçel bildiğiniz üzere Nocturne'nin reklam yüzü ve Nocturne Hande Erçel'in yepyeni bir fotoğrafını paylaştı. Tabi ben de hemen sizlere iletmek istedim. Hande Erçel yepyeni dizisiyle yeniden ekranlara gelecek ve Burak Deniz'le başrolünü paylaşacağı iki yabancı dizisi çekimleri başladı bile. Diziyle ilgili kamera arkası paylaşımları da kanalımda bulabilirsiniz. Şimdilikse benden bu kadar arkadaşlar Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere hoşçakalın videoları beğenerek paylaşmayı unutmayın.